on bir Mart iki bin yirmi fidanlarımın ekildiği tarih, ceviz fidanlarım ekiyorum şu anda elhamdülillah. Rabbime hamdolsun. Besmele ile başladık. Öperek başladık. İnşallah gelecek nesillere büyük bir nimet. Ben ektim, yiyen yesin demiş. Hı. Evet. Şu anda eniştem, evet, Mustafa
Ne çekiş mi yapıyorsun? Ay benim doktorum vay.
Orada değil orada.
abi
Bu tarafa geç, hem burayı hem karşı tarafı çevir.
çekiyorum, çekiyorum. Hı. Evet, şu anda güneş arkamda. Çekiyorum şu anda sizi elhamdülillah. Bak bak bak, maşallah. Maşallah. Hı. Evet. Eniştem besmele ile aşkla yapıyor Mustafa abi de. Allah razı